Migren hayatınızı zorlaştıran sinsi bir misafir gibidir. Peki onu tetikleyen şaşırtıcı sebepleri biliyor musunuz? Öncelikle düzensiz uyku alışkanlıkları migrenin en büyük dostudur. Hafta sonu geç yatıp geç kalkmak bile tetikleyici olabilir. İkinci olarak atlanan öğünler ve açlık migreni davet eder. Kan şekerinizin düzenli olması çok önemli. Şaşırtıcı bir diğer sebep, parlak ve titreşen ışıklar. Özellikle floresan lambalar ve uzun süre ekrana bakmak tetikleyici olabilir. Dördüncü sırada kokular var. Parfüm, boya ve güçlü temizlik ürünleri migreni tetikleyebilir. Beşinci sebep, hava değişimleri. Basınç değişiklikleri başınızı ağrıtabilir. Altıncı olarak, aşırı fiziksel aktivite veya tam tersine hareketsizlik. Son olarak, bazı gıdalar. Olgunlaşmış peynirler, işlenmiş etler ve monosodyum glutamat içeren yiyecekler. Bu tetikleyicileri günlüğünüze not ederek kendi migren paternlerinizi keşfedebilirsiniz. Düzenli yaşam, dengeli beslenme ve stres yönetimi ile migreni kontrol altına alabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim. Daha fazla sağlık içeriği için kanalıma abone olmayı unutmayın.